Merhabalar, bugün Yasuo izleyeceğiz. Papa Bruno bize pentakill attığı bir Yasuo videosu gönderdi. Orta koridorda bir mid kavgasıyla başlıyoruz işe çok uygun şekilde. Hayır benim diyor TF, hayır benim diyor Papa. Papa inadı kazandı galiba. Düz Yasuo vs'si izleyeceğiz orta koridorda ve bakalım Papa'nın müthiş oyunlarına giden süreç nasıl olacak? Bu arada İngilizce Wild Rift videoları yüklemeye devam ediyor Papa YouTube kanalında. Burada gördüğünüzden daha fazla Wild Rift videosu yüklüyor. Jax videosu yüklemişti geçen orman. Yeni yeni videolar yapıyor. Sizin istediğiniz şampiyonları da deneyebiliyor. Dolayısıyla video sonunda isterseniz yorumlara linkini koyacağım Bruno'nun. Gidip oraya abone olmayı unutmayın ki daha fazla Wild Rift videosu izlemek istiyorsanız Brezilyalı kardeşimizin İngilizce videolarını izleyebilin. Şimdi buradaki VS çok net. Şov yapıyorlar. Oradan oraya zıplıyorlar. Oradan oraya kılıç atıyorlar. Oradan oraya hortum yolluyorlar. Bazıları tutuyor, bazıları tutmuyor. Birbirlerini dürtüyorlar. Şimdi rakip Yasuo, Zeus çiçek yiyip canını biraz doldurdu. Can eriği yiyip. Papa da aynısını yapacak ve yine can eriği yiyince para alma rünüyle girmiş. Bu rünü seviyor herhalde Bruno. Hep bu rünle oynadığını görüyoruz çünkü. Yine oradan parasını aldı. Rüzgar duvarıyla güzel bir şekilde rakibin hortumunu blokladı. Papa'nın hortumundansa Zeus kaçtı. Şimdilik çok eşit bir mücadele. Arada bir kılıçlar çarpışıyor ama çok bir şey çıktığı yok. Wild Rift'le ilgili bonus yeni bilgiler de çıktı. Riot birkaç soru cevap yaptı. Wild Rift'te özel kostümler gelecek mi sorusuna evet planlıyoruz dediler. Uygun denk gelirse. Wild Rift'te özel şampiyon gelecek mi sorusuna ise sıcak baktığımız bir şey ama şu an öncelik verdiğimiz ya da hemen yapacağımız bir şey değil dediler. Sonuçta atıyorum LoL oynayan ve Wild Rift oynamak isteyen, main'ini bekleyen bu oyuna insanlar falan da olacaklar. Dolayısıyla yeni şampiyon ben de çok sık görmeyiz diye düşünüyorum ama belki Wild Rift'te özel bir şeyler gelir. Ama öncelik değil söylendiği üzere. Burada küçük bir takas daha yapıldığını görüyoruz. Yine birbirlerine karşı uçtular ettiler, bir şey yaptılar ama yani denge bozulmuyor şimdilik. İkisi de 4 seviye. Biri daha önce seviye atlarsa ulti ile kill'i alabilir bu arada. 5 oldu Papa. Pasif XP'den oldu sanırım. Enteresan. Durup dururken 5 seviye oldu çünkü. Rakip olmuş mu? Rakip de olmuş. Dolayısıyla burada bir ulti avantajı söz konusu değil. İkisi de hala eşit konumdalar. 2000 altını var bu arada Papa'nın. Oo, güzel bir açı yakaladı yalnız burada. Hortumu tutturdu. Ulti attı. Son nefes geldi. Tutuşturunu koydu. Son bir vuruş geldi ama düşecek mi kuleye? Çok güzel çıkmayı denedi ama son anda kulenin vuruşu affetmeyince 1'e 1 skor yapılmış orada oldu burada. Yasuo'lar yine birbirlerine karşı avantaj yakalayamadılar. Aynı denge devam ediyor. Penta'ya giden yolda Papa zorlu bir süreçten geçecek gibi görünüyor. Burada bu sefer düz koridor, yani bilgisayardan alışık olduğumuz League of Legends ekranından izliyoruz. Bakınız Ejder koridoru aşağıda, Baron koridoru yukarıda. Ters açıda değiliz bu sefer.
Rakip Yasuo'nun karşısına çıktı şimdi Bruno. Rakip 6 level olmuş yalnız, küçük bir XP avantajı var. Bir minyon alınca yetişecektir Papayat'a, anında yetişti. Yine küçük bir takas gerçekleştiğini görüyoruz burada ama dişe dokunur bir şey olduğu yok. Bir baskın falan gelir mi acaba? Yenilmez ürünü aktif olunca üstüne gitmeye karar verdi Papa. Güzel bir hasar verdi ama rakip Yasuo'nun kalkanı devreye girince vazgeçti. Hortumlar rüzgar duvarlarına çarpıyor. İkisi de aynı yetenekleri aynı sırayla attılar resmen burada. Geri dönmeye karar verdi Papa burada. Herhalde canını yenileyip öyle takas yapmak istiyor. Biraz fazla önde. Evet, yalnız burada hasar yedi. Bait. Allah Allah. Jack mi tutuştur geldi? Oo, hortum çarpsa ölüyordu. Çiçekler sayesinde hayatta kaldı eyvallah ama bunu neden yaptığını anlamadım. İnternete gitmiş olabilir. Kendine fazla güvenmiş olabilir. Baitlemeyi denemiş olabilir. Her şey olabilir. Bu arada Papa'nın ormanında mevzu var. Ona gitmesi lazım şu an. Q'sunu aktifleştirdi. Bakalım birini yakalayabilecek mi? Hortumu yolladı. Tutturdu rakip Yasuo'yu. Direkt ulti attı. Son nefes ama kendi canı da çok az. Dikkatli olması lazım. Güzel vurdu rakip Yasuo'yu. Direkt öldürecek. Ama rakip Yasuo'dan ulti yiyince bozuldu her şey. Papa düştü burada. Tutuşturla rakip Yasuo'yu öldürmeyi başardı. Ama az daha bu takastan karlı çıkamayacaktı o son ultiyi yediği için. Ejderi almak istiyor şimdi Papa'nın takımı. 6'ya 3 yeniliyorlar bu arada. Ejderi almaları faydalı olacaktır. Kritik eldivenini aldığını görüyoruz Bruno'nun.
Top turret is under attack.
Üst koridorda tek başına savaşmaya çalışan Twisted Fate'in sıkıntılar yaşadığını görüyoruz bu arada.
Your team has slain the dragon.
Okyanus ejderini aldılar. Direkt savaşa girdi Zeus. Fakat Papa daha çok vurdu sanki. Yenilmez ürünleri aktifleşti. Çok güzel bir hortum tutturdu Papa. Birebir skorda. Affetmedi bu sefer. Direkt cesedini koydu yere rakip Yasuo'nun. Tertemiz dövdü. Ve şimdi bu sayede isterse kuleyi de ittirebilecek. 436 canı var kulenin. Bu saate kadar lane'ler itilmemişti. Dakika 5.12'de ilk defa ittirmeyi başardığını gördük ve bu sayede bayağı bir hasar verdi. Neredeyse kuleyi alacaktı Papa. Kuşatma minyonunun etkisiyle çok ciddi bir hasar vermeyi başardı. Zeus intikam peşinde. Seviye avantajı kayboldu. Yenilmezler aktifleşti. Sırçasını kullandı. Çok kötü bir hortum attı Zeus. Papa'nın burada kill alma ihtimali bile var. Çünkü son nefes duruyor. Ultisi var. Ulti tutturursa Zeus'u öldürebilir burada. Güzel bir şekilde kaçınmaya çalıştı. Yalnız rakibi ultiyi kullanan taraf oldu. Papa düştü burada. Kendi hortumunu tutturamayınca olmadı bu sefer. Bu sefer olmadı. Hazır ölüyken reklam yapayım. Wordmoji yeni oyunumuz biliyorsunuz. Avrupa'da da listelere girdik. Çok güzel gidiyor oyun. Çok sevildi. Çok teşekkür ediyoruz desteğiniz için. Yeni oyunumuz üzerine çalışmaya başladık bile. Wordmoji'nin de yeni güncellemesi üzerinde çalışıyoruz. 2 tane yeni League of Legends paketi geliyor. LoL şampiyonlarını ve kostümlerini tahmin edeceğiniz. Güncelleme çok yakında yayınlanmış olacak Android'de de iOS'ta da. Siz de oyunumuzu hala indirmediyseniz Play Store'da veya App Store'da aramaya WordMoji yazarak indirebilirsiniz veya web sitemiz stratera.co. Evet, com değil, co bildiğin M'si eksik. Öyle tatlı bir site yaptık. Oradan da tıklayıp indirebilirsiniz. Şimdi Papa orta koridor kulesini indirmeyi başardı. Zeus arkasından geldi. Hortum boşa gitti Papa'dan. Yalnız minyonların arasında olduğu için orada bir avantaj yakalayabilir mi acaba diye düşünüyorum. Zeus'a karşı hasar avantajı yakalayabilir. Rüzgar duvarını kullandı. Lux ultisi geçti yanından. Hortumu tutturdu. Gidecek mi ultiyle? Kulenin altında olduğu için gitmedi. Riskli hamleleri seviyor gibi görünüyor Papa. Yapar dedim belki ama yapmadı. Totemini yerleştirdi oraya.
Your team has destroyed a turret.
Üst koridor kulesi yıkıldı. Jax tarafından ormancı yardımı gitmiş üst koridora. Vadinin alametinin kısa bir süresi kaldı. Dolayısıyla onu mu alacaklar acaba diye bakıyorum ama hayır, yanından yürüyüp geçtiler. Zeus geldi şimdi, savaş istiyor Zeus. Tutuşunu direkt koydu Papa. Yarı canını aldı bile yenilmezdi. Sıçrayla kaçmaya çalışıyor Zeus. Ve ultisini güzel şekilde kullandı. Papa'nın ulti atmasını engelledi. Yalnız canlar burada çok düşük. Papa. Bu takas kaybedilmezdi bu arada ya. Kötü oynadı burayı. Burayı iyi oynayamadı. Da olmadı. Olsun. Zafere giden yolda, Penta'ya giden yolda pürüzlü olması heyecan katar. Bir hikaye olur. Bakalım. Yavaştan toparlayacak diye düşünüyorum. 60 saniye sonra yeni ejder geliyor, dakika 8.40, 8.35 civarında. Bir sonraki ejder vadede olacak. 9'a 8 öne geçtiler bu arada. Geride başladıkları bu maçta Papa'nın takımı artık önde. Para için kesecek mi meyveyi? Hayır. Can için saklamayı tercih etti. Seviye avantajı var küçük bir. Savaş arayabilir burada. Seviye avantajı yine yok. Seviye avantajı her dediğimde bir saniye içinde o avantaj kayboluyor. Direkt kılıçların çarpışması başladı. Hafif takaslar yapıldı. Papa kârda çıkmış gibi görünüyor. Kritik vuruşu artık çok ciddi miktarda tetikleniyor bu arada gördüğümüz kadarıyla. Ve şeyi almış. Civa kuşağı almış. Ormanda dönen bir savaş var. Bakalım burada bir şey olacak mı? Zeus'un üzerine gitti. Yalnız Zeus skoru almak üzere. Jax'i öldürmeyi başardı Zeus. Papa onun intikamını alıyor en azından. Ama bir tık daha erken gitse sanki, oyalanmasa kurtarırdı Jax'i. Yasuo'ya çok alışık değil galiba Papa. Ve bu alışık olmayan haliyle nasıl penta atacağını çok merak ediyorum. Yasuo OP mi acaba? Burada Alistar'ın üzerine gidip ciddi bir hasar bırakmayı başardı. Yenilmezi tetiklendi. Alistar'ı kovalamaya devam ediyor burada. Tutuşturunu da uyguladı. Twisted Fate ulti ile yardıma geliyor ama gelmesine gerek bile yoktu. Burada şimdi diğerlerinin üzerine gidecek. Atıldı ve ikinci kişiyi öldürdü. Üçüncü kişiyi sıçrayla kovaladı. 2'de 2 oldu burada şimdi. Nami'yi yakalamayı başaracak mı? Nami kendisine hız kazandırdı şifayla ama Yasuo sabun gibi bir şampiyon olarak suyun üzerinden kayarak 3'te 3'ünü yapıştırdı burada Papa. Lan böyle mi geliyor penta acaba? Zeus'un üzerine gitti şimdi. Zeus'a da bayağı bir hasar verdi ama kendi canı da çok azaldı. Lux'ın ultisi havaya gidiyor. Papa 2v1 kaldı burada, üzerine tutuştur var, kalkanını uyguladı. Çiçekten can alabilir mi? Ulti attı, iki kişiye buradan vurdu. Penta bu mu? Dominado penta vermedi. Triple artı double dedi. Acaba penta dediği bu mu? Yoksa başka bir hareket daha olacak mı bilmiyorum ama Unofficial Penta sayarım abi ben bunu. Tertemiz. İkinci sahneyi çok güzel aldı çünkü. 6. bir skora doğru gitti burada ard arda ama kulesinin altında Alistar'ı kesemedi. Küçük keskin gagalardan biraz bonus altın aldığını görüyoruz. Cebinde 4600 altın oldu Bruno'nun. 4600 altın. 5000'e doğru gidiyor. Dönüp bunu harcadığında inanılmaz bir güce ulaşacak. Dakika daha 10. Gerçi Wild Rift terimlerinde normal bir dakika sanırım. Hani Baron çıktı falan böyle. Orada Blitzcrank ejder sol oluyor falan. İlginç şeyler oluyor. Oo, kötü bir rüzgar duvarı yalnız. Kendine çok kötü bir pozisyonda buldu Bruno burada, kılıcının üzerine yıkıldı ama geri dönmeye ikna edemedik onu, en azından zorla geri dönmüş oldu. Bu sayede parasını harcayıp full item gelecek şimdi büyük ihtimal. Artık o kadar parayla fulllemiştir diye düşünüyorum eşyaları. Emin değilim tabii ki, bakmak lazım. Ama herhalde bitirmiştir yani artık. Acaba Wild Rift'te de böyle full item olduktan sonra para harcayabileceğimiz böyle iksir miksir tarzı bir şeyler var mı? Haberim yok bundan. Var mı? Ne derecede var? Hangileri var? Nasıl varlar? Bence olmalı tarz şeyler. Hala kılıç gösteriyor olduğuna göre oyun bu arada full item olmamış Papa. Hala kılıç al diyor çünkü küçük. Pazar kılıcı. Papa burada güzel dodge'ladı. Nami'nin su baloncuğunu.
This blade never gets any lighter.
Kendine ulti atacak pozisyon aradı, bulamadı. Statik hançerden güzel bir hasar verdi. Rakibin üzerine gidecek mi bakalım? Güzel tutturdu burada hortumu ama ultiyi atmamaya karar verdi. Bu bir kişinin düşmesine yetti bile, yalnız kendisi de şimdi kötü pozisyonda kalmış olabilir. Can çalması yeterli değil. Sıçrayla kaçmaya çalışsa da Miss Fortune'un kovalayan double up mermisi, çifte atış mermisi yakaladı Bruno'yu ve öldürdü. Jax'in kayacıl dönmekte olduğunu görüyoruz burada. Biraz daha organize oynasalar yeterince öne geçtiler yani. Bruno'nun etrafında oynasalar maçı kazanırlar gibi aslında. Bakalım satmazlar umarım. Evet, son bir eşyalık yok, son iki eşyalık yeri varmış Bruno'nun daha. Ben abartmışım. Daha gayet eşyalık yeri varmış. Tarayıcı almak ister misin dedi oyun. Bruno hayır dedi. Haydi baron alalım şeklinde bir sinyal gönderdi. Yasuo kötü pozisyonda bulabilir burada kendini Zeus. Havaya sıçrattılar ve direkt parçaladılar. Resmen Babasının toprakları gibi yürüyerek geçmeye çalıştı herif. Cezayı kestiler. Şimdi rakip ormana girdi. Bruno hiç görüş yok. Totem atmakla ilgili bir ders verelim bir ara Bruno'ya yalnız. Güzel bir hasar çıkardı Alistar'a. Alistar ultisini kullanmak durumunda kaldı ölmemek için. Bruno havada şimdi. Yine kalabalığın arasında kaldı. Burada düşecek mi? Düştü artık. İleri sarıyorum. Çünkü koşup koşup ölme moduna <laughs> bağladı Bruno burada biraz. Bakalım devamında neler olacak. Burada Jax yalnız 2v1 yapmaya çalışıp onun da düştüğünü görüyoruz. Game satış başladı şu an Bruno'nun tarafında. Son birkaç dakikadır, son 3-4 dakikadır herkes ayrı bir palyaço mod. Bir toparlanıp kendilerine çeki düzen vermeleri lazım bu maçı kazanmak istiyorlarsa. Lux'ın üzerine gidecektir şimdi. Atıldı. Lux'a çok ciddi hasar verdi. Direkt parçaladığını görüyoruz. Salladığı hortum tutmadı Zeus'a. Zeus çift güçlendirmeyle geziyor burada. Blitzcrank çekmeyi denedi. Minyona isabet etti. Zeus'u yakalayabilecek mi bakalım burada. Bak Zeus ne güzel totem atıyor. Zeus'un üzerine gittiler, havaya sıçrattılar. Ultiyi kullandılar burada. Direkt parçalıyorlar onu. Miss Fortune attı. Ultiyi geldiği pozisyona pişman oldu. Sıçrayarak saldırıyor Papa şimdi burada. Bir 3'te 3'ümüz var mı minimum? Nami ultisini suratına yiyince yalnız minyonlardan dodge olmuyor. Bir kez daha ölüyor Papa. Ben de bir kez daha ileri sarıyorum dolayısıyla. Alev ejderini aldığını görüyoruz. 3 ejder oldu Bruno'nun takımı ama bu ejderlerin Wild Rift'te ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Çünkü hiçbir yerde yazmıyor abi. Twisted Fate kite'laya kite'laya kesmeye çalışıyor orada. Kendini zor pozisyonda bulabilir. Ama takım arkadaşları yardıma gelmiş. Lux öldürmeyi başardı Jax. 30'a 20 hala öndeler. Tüm satışlara rağmen, tüm saçmalıklara rağmen öndeler. Dağ ejderinin üstünde bir ikon var, görüyor musunuz? Haritada farklı bir şekilde duruyor. Böyle bir kaidenin üstünde gibi. Dolayısıyla sanırım 4. ejder olması dolayısıyla bir gücü olabilir o ejderhanın. Alt koridoru yarmayı başardılar. Süper minyonlar devreye girdi. 3 attığını görüyoruz Yampiri'ye Bruno'nun. Hasak. Tertemiz farm aldığını görüyoruz. Çok güçlendi. Rakip Yasuo'yu öldürmeyi başardı. Jax ve Ace attılar. Aslında rakip üssü tamamen açık şu an. Ama Lux ve arkadaşı doğdu bile.
Never gets any lighter.
Orta koridor kulesini de almalarıyla beraber orada da artık süper minyonlar doğacak. Havaya sıçratma kombosuna maruz kaldı burada Papa. Kendi ultisiyle güzel bir hasar çıkarıp Nami'yi öldürmeyi başardı. Üçüncü skorda Miss Fortune oldu ama kule darbesi. Yine olduğu yere gömüyor Bruno'yu. Ama burada Bruno olsa da olmasa da maçı bitirecekler diye düşünüyorum.
Çünkü 15 saniye boyunca hiç kimse yok. Nexus çıplak. Vayne yalnız. <laughs> Vayne inti koydu burada. <laughs> Yine de bitirebilecekler mi bakalım. Yine de bitirebilecekler. GG Unofficial Pentasıyla Bruno. Bu güzel maç için ona teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi kendisinin kanalına yorumlardaki linkten abone olmayı unutmayın. Daha fazla Wild Rift videosu için. Ayrıca yeni oyunumuz Worldmoji dediğim gibi hem App Store hem de Google Play Store'da mevcut. İndirip LoL şampiyonları, diziler, filmler çözebilir. İnternetinizi pek harcamadan, keyifli, kotanızı harcamadan, cihazınızda yer kaplamadan akabilirsiniz oyunumuzda. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Bir sonraki Wild Rift videosunun hangi şampiyon olmasını isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Oradan Papa'nın yaptığı videolardan, çektiği videolardan seçip yüklemeye çalışayım güzel olanlardan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.